Yeşilyurt'ta güzel bir etkinlikteyiz. Şimdi değerli konuklarım var. Müsaade edersen eğer onlarla söyleşmek istiyorum. Çok teşekkür ederim. Efendim bugün güzel anısı olan bir etkinlik gerçekleştirdik. Bu konuda Yeşilyurt Belediye Başkanı Sayın Hacı Uğur Polat'a mikrofon uzatmak istiyorum.
Evet, öncelikle bizleri radyoları başında dinleyen tüm dinleyicilere hayırlı sabahlar diliyorum, mutlu sabahlar diliyorum. Bugün ayrı bir güzel. Evet, bütün misafirlerimiz adına bir dikili ağaçları olsun dedik, bir kayısıları olsun dedik ve onlar adına bir kayısı fidanı hep birlikte diktik. Sayın Valimiz, misafirlerimiz Serdar Bey, Perihan Hanım, Selda Hanım, bütün misafirlerimizle birlikte bu ağaç dikimini gerçekleştirdik. Yeşil bizim için çok önemli. İsmimiz Yeşilyurt. Yeşilyurt'a layık olmamız gerekiyor. İsmimizi taşımamız gerekiyor. Bize yakışan da misafirlerimiz adına bu anıyı gerçekleştirmekti. Evet, bizim için bugün mutlu bir gün.
Evet, sinema festivaline sizlerin de büyük katkılarınız var. Bunlardan birisini de bugün gerçekleştirdik. Gerçekten hem Malatya'nın sembolü olan kayısı ağacı dikildi. Hem bir hatırası olması hem Yeşilyurt'a yakışan bir ağaç, yani yeşil bir şey yapıldı. Sinema festivalinde başka neler, ne gibi destekleriniz oluyor, neler yapılıyor şu anda?
Evet, öncelikle yine misafirlerimiz adına birer tane de çam fidanımızı dikeceğiz. Kayısı Malatya'mız için simgesi olduğu için kayısı ağacımız ama inşallah hepsinin adına bir de çam fidanını dikip onlar adına da bunu koruyacağız. Bundan sonra da bu her dönem çoğalarak devam edecek. Festivaller özellikle birçok hizmetler ifa etmekte. Şehrin tanıtımına, şehrin ürünlerinin tanıtımına, sanatının tanıtımına. Sinema festivali de Malatya'mız açısından, Malatya büyükşehir olduktan sonra şehir sadece fiziki olarak gelişimiyle olmaz. Şehrin aynı zamanda sanatsal olarak, kültürel olarak, sosyal olarak da gelişimini paralel olarak aynı şekilde sağlamanız gerekiyor. Sanat da bizim için çok önemli alanlardan birisi. Büyükşehir olma yolunda, bu yolda ilerlerken de film festivalimiz her geçen gün daha da gelişiyor. Film festivalini valiliğimiz, Büyükşehir Belediye'miz, Battalgazi Belediye'miz ve Yeşilyurt Belediye'miz ortaklaşa olarak her birimiz bir ucundan tutarak destek veriyoruz. Ve bundan sonra da inşallah bu desteğimiz şehrimiz için devam edecek. Bir yandan Malatya'mızın, Battalgazi'mizin, Yeşilyurt'umuzun o inşallah büyüyen sevdamız olan Yeşilyurt'umuzun tanıtımına hizmet ederken ama diğer yandan dünyanın en leziz meyvelerinden olan kayısımızın, ana merkezi olan kayısımızın tanıtımı da burada çok önem arz ediyor. Zaten kayısı da festivalimizin ana başlıklarından biri. Ben öncelikle yanımızda bulunan çok kıymetli sanatçı Serdar Bey'e teşekkür ediyorum. Diğer bütün sanatçılarımıza teşekkür ediyorum. Bizleri bugün bu festivalde birlikte oldular, destek verdiler. Sağ olsunlar.
Efendim, festivalimizin onur konuğu Sayın Serdar Gökhan'a mikrofon uzatmak istiyorum. Kendisini en son Süleyman Şah olarak gördük ve zihinlerimize de öyle kazındı. Efendim hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz bizlere bu zamanı ayırdığınız için.
Hoş bulduk. Önce dinleyicimize sevgi saygılarımı iletiyorum. Ben 51 yıllık bu meslekteyim. Sayısız festivallere katıldım. Fakat ilk defa bir festivalde onur konu oldum ve onure edildim. Adımıza bir kayısı ağacı diktiler. Kalıcı bir kayısı ağacı. Demek bizi bundan sonra hiç unutulmayacağız. Devamlı ağacımızla beraber isimlerimiz devam edecek. Ben Sayın Valimize, Sayın Belediye Başkanımıza bize bu hassasiyeti, bu hassas duyguyu gösterdikleri için teşekkür ediyorum. Devamını diliyorum.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Sayın Perihan Savaş'a mikrofon uzatmak istiyorum. Öncelikle Malatya'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Duygularınızı alabilir miyiz? Sizler neler söyleyeceksiniz efendim festival hakkında, katılım hakkında?
Gerçekten ben hep devamlı sürekli takip ediyordum. 6.'sında da buraya gelmek nasip oldu. Malatya'ya ben daha önce de geldim. Burada oyun oynadım. Tiyatro ile birlikte gelmiştik. Çok beğenmiştim. Aynı güzellikte devam ediyor. Özellikle festivalin olması daha bir güzellik katıyor. Çok mutluyum. Onur ödülü de almak benim için çok önemli, çok onur verici bir şey. Ve ayrıca işte burada bir dikili ağacımız da oldu bugün. Bir kayısı ağacımızı da diktik <chuckles> hepimizin.
Evet. Başkanımız sözünü de verdi. Meyvelerini <laughs> sizlere ulaştırmak konusunda.
Evet, evet, evet.
Evet.
Aynen öyle. Biz de bunun takipçisi olacağız bakalım. <chuckles>
İnşallah bir Kayısı Festivali'nde buluşmak üzere diye söz verildi kendilerine.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Bizler de dinleyenlerimize inşallah bir Kayısı Festivali'nde sizlerle beraber bir yayın yapmak dileğiyle röportajımızı sonlandıralım. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sonlandırmadan evvel bir şey söyleyeceğim.
Tabii efendim, buyurun.
Ben Anadolu'nun gezmediğim yeri kalmadı. Fakat Malatya'ya ilk defa geliyorum. Gördüğüm en güzel şehirlerden biri. Buranın yaşayan halkı çok şanslı. Güzel, mutlu yaşasınlar. İnşallah terörsüz, merörsüz, sakin bir hayat sürerler. Güzel güzel otursunlar.
Çok teşekkür ederiz. Evet. Malatyalılar bugün şanslı bir anı yaşıyorlar. Değerli sanatçılarımızla beraberler sevgili Aslı. Ve bu anın keyfini çıkarıyorlar. Yoğun bir ilgiyle etkinlikler devam ediyor. Şu an fidan dikim töreni gerçekleşti. Ardından çeşitli etkinlikler yapılacak. Malatya'dan izlenimlerimizi sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar.